Selam herkese, hepiniz hoş geldiniz. Bugün e, uzun zamandır e, Clash Royale'e girmiyordum. O yüzden bir açılış yapalım dedim. Neler gelmiş, neler olmuş bir onlara bakacağız. Ondan sonra bir iki maç atacağım. Videoyu öyle bitirmeyi planlıyorum. Şimdi yeni bir şeyler gelmiş, bir onlara bakalım. Bunlar ne mesela? Goblin Kraliçenin yolculuğu diyor. Vay. Bu ne? Çocuklar, bu kraliyet soytarısı nehrin öteki tarafından daha fazla altın var diyor. Bir şeyler diyormuş. Altın maltın diyor. Yağma diyor. İlk olarak dünyanın en büyük goblin ordusunu kurmalıyız. Bu ne ne de neymiş lan? Neyse. Bir oynayalım bakalım neymiş. Oyna diyor ama. Bir şey verdi bize. Deste verdi. Bunu oynayın diyor. Gücünüzü gösterin kardeşlerim. Size yardım edecek çocuklarımı gösterin. Göz ne çocuklarınla mı oynayacağız abla? Kraliçe özelliğimi doldurmak için iksirlerini goblin kartlarına harca. Hmm. Yani goblin at diyor eleman. Ben arkadan atmak istiyorum. Ya kendi oynuyor ama bu. Neyse. Çocuklarım hazır diyor. Abla ne diyorsun? Sonraki goblin kartlarıyla saldırabilirler. Tamam. Ne yapayım abla? Bunu da at diyor. Attık hadi. Aha. Attı çocuklarını. Bu ne lan? Hücum diyor. Et bakalım hücum. Şimdi bitirmemizi bekliyor herhalde. Hedefleri yok etmiş. Hedefleri yok ederiz. Herhalde. Tomruğu çok boş salladık. Neyse alırız herhalde orayı. Tam aldık, bitti. Hasar aldık ya. Keşke hasar almasaydık. Neyse tam bunu böyle bitirdik. E sonra geçelim bunu da, tamam dedik. Bize alıştırma gibi bir şey yaptırdı. Ormana gidiyoruz. Hadi bak. Goblin kraliçeyi almak için son dört ödül falan filan bir şeyler. Oo, bunlar yükseltilmiş diyor. İki kart dokuzuncu seviyeye yükseltildi. Tamam. Tümünü aldık. Kabilemize güç katacak diyor. Harika özellikleri var. Bu ne lan böyle? Diğer kabileleri de bozguna uğratıp en güçlü savaşçıları ele geçirmeliyiz. Kimse bizi durduramaz diyor eleman. Ee, tamam bir durak koy. Şurada bir şeyler al al deyip duruyor. Bu neymiş? Şüpheli çalı. Ha, bunu videoyu başlatmadan önce baktıydım, böyle bir çalı gidiyor, bir şeyler yapıyor. Ha, bunun için taş kazanacağız. Tamam, sıkıntı yok. Sıkıntımız yok. Şurada bir hediyeler varmış. Bak. Bak bu fena sal. Ne gelecek acaba? Okçu kraliçe gelmesin de. Tamam. Ya fark etmez benim için. Yani çok oynamadığım için.
bin iki yüz elli. Oo, bu güzel oldu. Bu, bu bayağı iyi oldu. Bunu kullanırız. Şurada bir şeyimiz varmış. Kutumuzu açtık. Çık buradan. Burada da bir tane çok önceden vardı bu da. Oo, iyi altın var lan. Şunu başlatak. Burada bir şeyler var. Oğlum bunu biliyoruz lan. Niye anlatıyorsun bize? Tamam abim. Anladım yani. Yeni bir bu gelmiş. Bebek lan, ben bunu kullanmam ha. Ne bu? Bunu kullanıyoruz mu şu an? He, şeydeyiz ya, doğru. Şuradan çık abla ya. Kupa yoluna gelelim. Heh. Kupadan oynayalım. Benim destem bu arkadaşlar. Fix. Bu zamana kadar da değiştirmedim hiç. Yani ilk destem nerede o? Bu değil, bu da değil, bu da değil. Bak ilk destem buydu. Ben bununla başladım. Ne, ne kadar güzel değil mi? Bayağı güzel bir deste aslında da tekrar oynayabilirim belki, bilmiyorum yani. Tamam, şimdi bununla maç mı atsak? Maç atam ya. Niye bekleyeceğiz ki? Atalım bakalım. Elim hiç ısınık değil. Daha videoyu açtım, ilk defa oyunu da açtım. Bakalım nasıl oynayacağız? Bilmiyorum. Şimdi arkadan başlasak, eleman bir başlasa ona göre hareket edeceğim de. Oo, tamam. Şöyle bir gerileme mezar taşı atak. O onu birazcık şey yapak olsun. Arkadaşımızın on dört seviye cadısından bize saldırıyor. Yoksa bu da mı mezarlık? Acaba ne? Gram bilmiyorum. Şu an başka bir şey atmasını beklersek bizim iksir nanay. Şöyle arkadan arkadan çıkalım. Eleman da zaten hurra geliyor yani. Oradan sağa çıkarız, sıkıntı yok. Kulede vurursa tamam. Bir şey vur. Neydi o ya? Şif şifacı gibi adamın vurduğu şey hasarını aldık. İksir doldu. Bence bir atak yapılır. Ama yapamayız ya. Çünkü zehrim olsaydı yapardım. Ama zehrim yok. O eleman hızlı geliyor. Bak şuraya zehri atıyorsun. İş bitti. Birazcık ondan hasar yiyebiliriz. Sıkıntımız yok. Çünkü daha fazla iksir harcarsam iksirim bitti zaten.
Kulemizi yıkamazsın değil mi? Tamam. Yıkamaz yani, o kadar da ne garim bu. Neyse. Bir kartlarda ışıldamalar mı gelmiş? Bir değişik geldi bana da. Tamam, oraya iksirini harcadı. Ben bir soldan bir çıkışayım şuna. Keşkenem bombacıyı da çekseydik. Çok kötü oldu bu. Hiç hasar vuramadık. Şöyle bir çektim. Kulemize vurdurtacak ya. Adama bak, güzel oklar attı yalnız. Okları güzel attı. Şimdi sağdan gelirse diyecektim. Onu atmasaydı evet gidecektim de. Ya çok boş hasar yedik ya. Şeyi de yanlış attım. Tamam. Çok kötü. Çok kötü oldu. Şimdi arkadan o bir şey atar o. Onun bir zehirleyelim. Sen gel buraya Babaniga. Şu an hiç panik yapmaya gerek yok. Bence. Ama o şimdi soldan fenasal gelecek. Sıkıntı orada. Hayır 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 hayır. Hayır hayır. Hayır. Çok kötü oldu bu. Hayır hayır. Yenildik ya. Vallahi yenildik. Ondan gerisini alır. Oklar moklar yapar, bir şeyler yapar alır. Ne yapacağız? Alabilir miyiz sizce? Bence bir ihtimal alabiliriz gibi. Bir ihtimal alabiliriz. Bir ihtimal alabiliriz. Hayır ya.
Alamadık değil mi? Allah alamadık ya. Çok kötü oldu. Ne yapacağız? Kayıt kaç olmuş? Daha dokuz dakika olmuş lan. Çok az. Bir şey de yapmadık. Bence maç atam. Şura sıfırlandı ya. Şu neymiş? Şu. Hı. Tamam. Hadi bir maç atam ya. Elim alışmadı ama. Mesela çok yanlışımız vardı. Evet, çok yanlış vardı. Fark ettim ama elim kaymıştı. Ya kaymadı da artık işte anlayın. Olmadı. Şimdi bunu atardım ama çok geride kalacak ve onun üstüne atak başlatacağı için hemencecik atmadım. Hadi bakalım. Hayırlı olsun. Şunu bir patlatan bir. Çok kötü, çok kötü, çok kötü. Hayır ya. Üf. Ya bu ne oğlum? Tamam, bir sakin, relax. Çok sinirlendim ama şimdi bir şey diyemiyorum. Oynamayı unutmuşuz ya. Eskiden ben böyle oynamıyordum. Tamam, şöyle bir başlayayım. Sakin. Önüne yine mega atacak. Belli yani bu. Şöyle onu bir oyalayalım orada. Ya sen onu nasıl aldın? Çok hatalı oynuyoruz. Aşırı hatalı oynuyoruz. Bu da bizim iksirden gidiyor tabi. Neyse. Kule hasar yemedikçe sıkıntı yok şu an. Tamam, oraya boş bir iksir attı. Çok boş attı. Onu da attın, tamam. Sen sen arandın herhalde. Kaşındın bir. Neyse, oraya daha fazla bir şey atarsak sıkıntı çıkacak. Güzel hasar verdik en azından.
Oha yuh yuh. Ananın gözü. Çok kötü attık. Onu çok kötü attım. Aşırı kötü attım onu. Evet bunu kaybet. Bunu da kaybettik. <laughs> Oğlum bir yendim maçı koysaydık bari ya. Anas. Neyse. Gitti yani, yapacak bir şey yok. Senin ama o yeni şeyini sokarım. Tamam. Aşırı kötü oynadık ya. Bunu ben daha iyi geçer zannetmiştim. Ne yapsak ki? Bunu videoya atsam mı atmasam mı? Çok kötü de video ki izlemeyin bunu var ya. Cidden izlemeyin bak. Kaç dakika olmuş? on üç dakika. Vaktinizi çok da harcamayın bari, bugünlük bitiren ben bunu oynayamam yoksa. Azıcık alıştırma atayım. Böyle olmaz yoksa bu. Neyse nem. Yani görüşürüz arkadaşlar. Şimdi bugünlük bu kadar bitirem. Yarın daha iyisini atarız herhalde. Ben yarına kadar bir alıştırma falan filan bir şeyler ayarlarım. Yarın tekrar gelin, tamam mı? Hadi görüşürüz, kendinize iyi bakın.